Düşe Kalka Muhabbete hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Efendim neden var münafıklar diye bir soru soracağım ama önce girizgahını yapayım. Ee, işte günahları falan sana demedim ya, soruyu sana soracağım.
Şimdi niye bana bakarak münafık diyorsun? <laughs>
Ee, günahların falan varlığından konuştuk değil mi? İşte imtihandan konuştuk. Kafirlerden falan da konuştuk. Ama münafıklardan konuşmadık. Bugün de onu konuşalım. Münafıklar neden var? Neye yarıyorlar yani? Daha doğrusu şöyle soralım.
Ne işi?
Hani münafıkların olması makul görünüyor da hani inananlar var, inanmayanlar var, arada kalanlar var tabiri caizse. Ama bunların bir hikmeti var mıdır acaba? Yani ilahi, heh, ilahi senaryodaki karşılığı nedir?
Ha, yaratılış hikmetini mi soruyorsun?
Güzel oldu bak, bu soruyu ben de beğendim.
Vay. Güzel, soru güzel gerçekten. Ya anlamamız gerekiyor. Biz gerçekten e, kendi dünyamızı da e, sorguluyoruz. Hadi kafiri anladık kardeşim, işte imana bizi teşvik etmek için de bir münafık niye var? E, sorusu hem de içimizde bizi sürekli irite ediyor, rahatsız ediyor.
Az buz da tehlikeli bir şey de değil yani. Adamı saptırır götürür.
Yani mümin, yani sen beni mümin yapman için uğraşıyordun. Tamam, mümin olduk.
Neydi? Münafık kafir, kafirden eşittir.
Kafir eşittir. Yani şiddetlidir.
Şiddetlidir yani.
Hadi bizi mümin yapmak için uğraşıyorduk. Tamam, mümin olduk. Bir de münafık kafamı karşımıza çıkarak bizim içimizdeki imanı mı almak istiyorsun? Gibi böyle bir tereddüt kafam <laughs> tereddüt ediyor insan.
İyice kafamızı karıştırıyorsun.
Ee, ben şeye bir örnek üzerinden
Şunu da belki söylemek lazım. Münafık yani mantığı varoluşu itibariyle dine zarar da veriyor.
hı hı.
Kafir teorik olarak dine zarar vermez.
Vermez.
Yani fiziksel zarar verir belki. Yani seni mesela ne yapar?
Hı hı.
Madem inanıyorsun burada bulunma der. İşte mesela hicrete zorlar. Bulunduğu yerden kovar falan.
Dinin alanına giremez yani.
Ha, senin imanına teorik olarak bir şey yapmaz. Yapsa bile çok açık açık yapar. Der ki mesela ben senin Allah'ına inanmıyorum der. Sen de dersin ki ben inanıyorum. Şundan inanıyorum, bundan inanmıyorum falan. Ama münafık öyle değil. Senden görünüp dinine doğrudan zarar veren kişi, değil mi? Tanımı böyle bir şey.
Evet.
Buyurun.
Ee, şimdi münafık gerçekten baktığımız zaman e, müminlerin arasında bulunuyor. Kafirlerin arasında münafık olmaz.
Mümin gibi de bulunuyor. Doğru.
Dolayısıyla e, mesela Med- Mekke döneminde münafık yoktur. Medine döneminde münafık vardır. Mekke döneminde kafir, iman, küfür mücadelesi vardır. Ve dolayısıyla imanla küfrün arasını açılır. Ama Medine dönemine baktığımız zaman münafıklar devreye giriyor. Bu niye var diye sorguluyoruz bir bakıma. Niye mesela Medine döneminde Peygamber Efendimiz olduğu yerde bir e, bir münafık zümresi bulunuyor?
E, tabii başka bir soru da doğuruyor bu tabii. Adam yani Resulullah orada, Resulullah'ın yanında nasıl iman etmesi, yani o kadar aşikar bir şeyin karşısında veya Resulullah çok mu tesir etmiyor gibi böyle bir soru da var. Sorulabilir ama bunu biz konumuz harici olduğu için girmeyeceğim. Ben şöyle anlıyorum bunu. Benim mesela şimdi cebimde bir telefon var. Sadece telefon özelliği olarak kullanıyorum. Mesaj bile çekmiyorum neredeyse yani artık. <laughs> Öyle. Fakat diyelim ki te- o telefonun çok yüzlerce özelliği var. Belki de binlerce özelliği olsun. Ha, siz o telefonu şey olarak tamam kullanmaya karar verdiniz. Tamam, yani ihtiyaç olduğunuzu gördünüz, kullanmaya karar verdiniz ama sadece ne olarak kullanıyorsunuz?
Telefon için.
Telefon için kullanıyorsunuz.
Ses iletişimi için.
Evet, ses iletişimi için kullanıyorsunuz. Siz onun diğer özelliklerini keşfetmeniz için ona ne yapması lazım? Birinin sizi zorlaması gerekiyor. İcbar. Onun bir ihtiyaç hissetmeniz gerekiyor. Tamam mı?
Bir ortamı olması lazım ki
Bir ortamı olması gerekiyor. Yani ee,
mesela resim çek, bak bununla resim de çekebiliyorsun diyecek birisi. Çek şunun resmini diyecek mesela.
hı.
O vesileyle bir tane resim çekip hah oluyormuş falan.
Siz ne, o sizi icbar eden şey sizi ne yapıyor? O telefonun özelliklerini anlamanıza ve daha yüksek e, seviyede kullanmanıza sebep oluyor, değil mi? Yani ne kadar dışarıdaki e, şey çoğalırsa, e, nasıl söyleyeyim, baskı diyelim bir bakıma sizi yönlendirme çoğalırsa o kadar onun özelliklerini keşfedersiniz, açığa çıkarsın, ortaya çıkarırsın.
Aynen. Yönlendirme. Daha çok açığa çıkıyor.
Nifak da nifak da böyle. İman, evet, iman küfürden ayrıldıktan sonra e, aynı seviyede kalabilir. Ve dolayısıyla hatta gidebilir de. Dolayısıyla imanı hem imanı canlı tutmak, imanı canlı tutmak hem de imanın tekamülünü sağlayabilmek için imandaki teke, e, ki, daha üst merhaleleri ortaya çıkarabilmek için nifak ona musallat edilmiş.
Münafıklık, nifak.
Evet, münafıklık, nifak ona, yani münafıkların varlığı e, senin imandaki terakkine hizmet ediyor.
Aynı kök. Hı hı.
Çünkü münafıkı keşfetmek, nifakı keşfetmek imanın kemaline bağlıdır. Ne kadar çok kemalde iman sahibi olursan o kadar nifaka e, nifakı görebiliyorsun. Aslında e, nifakın varlığı da o o seviyeye çıkarmak içindir seni.
Yani birbirini tetikliyorlar.
Birbirine tetikliyor. Dolayısıyla senin imanını hem devamlılığına sebep oluyor. Yani anlık kopmalardan engelliyor seni, canlı tutuyor, hem de seni terakki ettiriyor.
Canlı tutuyor.
Bu açıdan e, nifak verilmiş gibi anlayabiliriz.
Anladım. Eyvallah.
Yeter herhalde bugün.
Bu seferlik bu kadar yetebilir. Evet.
Peki.
Teşekkür ederiz. Bugünkü Düşe Kalkan'ın da sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.